Sitede e, daha önce oturdum. Bu şekilde bir komisyon bedeli alınmıyordu. Nasıl alınmıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu bütçeye giydiriyor. Yani bu gideri işletme bütçesine sokuyor. Diyor ki ben o önümüzdeki yıl, bu yıl kırk yedi bin lira ödedim. Önümüzdeki yılda bütçe artıyor ya. Bütçe artınca komisyon şeyi de artar. Yüzdeliği de artar. Diyor ki altmış, elli bin lira ödeyeceğim diyor. O gideri bütçeye koyuyor.
Bütçe elli bin lira koyuyor.
Aslında size aidatlarla alıyor onu.
Ve bu sefer de E F T ile ödeyenden de almış oluyor o parayı aslında bütçeye
Evet.
Yani evet.
koyarak. Bir de orada şöyle bir, tabii bir de orada şöyle bir şey var hocam.
E F T ile ödeyen zarar et. Daha zarar.
Haksızlık olmuş oluyor.
Yani.
Hocam bir de şöyle bir şey var. Mesela bundan önceki dönemde TOKİ'deydik biz değil mi? Burası Boğaziçi Yönetim A Ş'nin bir şeyiydi işte. O zaman e, havuz olarak düşünüyorlardı o parayı. Mesela bizim kasamızda yine para yoktu ama bilmem ne firmada da para vardı. Oradaki e, havuzu düşünsenize, çekilen kredi kartı, post cihazını, bankanın ona verdiği e, şeyi düşünün ki ben biz ilk geldiğimizde yirmi yedi gündü işte mesela bizimki. Sonradan kırk güne çıkarttılar. E çünkü ne oldu? Biz tek kaldık. Şu anki e, havuz belli. Bizim yaptığımız aylık çekimler belli
Hı.
Evet.
yani.
Şu an bu para zarar arkadaşlar. Yani bu paranın karşılığı bir maaş ödemesi. Bu paranın karşılığı İSKİ ve BEDAŞ ödemesi. Ama bu para bütçede de yeri olmadığı için biz bütçeye böyle bir gideri koymadık. Koymadığımız için de bu direkt sitenin hesabına zarar kaydediliyor. Şimdi bu ay içerisinde bir de bunlar e, net olduğu için bunları buraya yazdık. Ali Pehlivan'dan biliyorsunuz B on beş temsilci Ali abiden on beş bin lira para aldık bu ay. Neden aldık? Maaşları ödeyemedik. Maaşları ödeyemediğimiz için arkadaşlar sorun, sıkıntı çekmesinler. İşte ödemeleri vardır, kredileri vardır. Ali abiden on beş bin lira para aldık. Geçen aydan da Mehmet abiden on bin liraya borcumuz var. Onu ödemedik daha. Bu ay içerisinde ödeyeceğiz. Bu ikisinde o yüzden bunlar da T D Y'de ödeme kısmında. Ve toplamda iki trilyon altı yüz otuz sekiz bin dört yüz elli bin lira bir T D Y'miz olmuş. Geriye ne kalmış? Bu on bir ay döneminde bir trilyon, aşağıya geçelim. bir trilyon üç yüz otuz bin üç yüz on beş lira. Bu parayla on bir ayda ne yapıldı? Bu on bir ayda kullanılan para arkadaşlar. İKDAŞ haricinde ve şuradaki T D Y'ler haricinde. Bu parayla ne ödendi? Personel maaşı ödendi on bir ay boyunca. on bir ay boyunca İSKİ ödendi. on bir ay boyunca BEDAŞ ödendi. on bir ay boyunca diğer e, yaptırdığımız bazı işler vardı. Onlar ödendi. Sözleşmeli firmalarımız var. Onlara ödemeler yapıldı. Vesaire. Ve